Ay! Horoz ağladı. <laughs> Ters döndü bak.
Ya. Ustam şimdi bu nasıl bir tost? İki yüzlü bir tostmuş.
İki yüzlü bir tost. İki farklı ekmekten oluşuyor. Bir tarafı somun ekmeği, bir tarafı bazlama ekmeği. İki yüzlü olmasının isim nedeni bu.
Bir marka kolay olmuyor. En ince ayrıntısına kadar düşünüyorsun.
Ya.
Bir kere 100 kilonun üstüne çıkmamız gerekiyor.
<laughs> Marka olmak için.
100 kilonun üstüne çıkmamız.
Peki yeni bir ürün var mı abi böyle lansmanını açıklayacağın alçak tost gibi?
Gençler şimdi burada ot. Öyle yok da onu düşünüyorum ya. Şimdi insanların bize davranışına göre isim bu.
Bak. <laughs>
200 davrandım, 200 alçak alçak yani. Daha da var da.
Suratına bakıp sana bir şerefsiz tost.
Ha, bak yani çakal tost mesela yakışır.
<laughs> Çok iyi.
Çakal tost. Pastırma, cheddar peyniri iki zengini bir araya koyuyoruz.
İki zengin araya bir fakir.
Ya ağız sulandı.
Bir zengin daha.
Öyle oluyor.
Evet, bu bir tost. Ona göre yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Aile boyu bir tost geldi yani.
Sabah kahvaltıda isteyebileceğim her şey var içinde şu an.
Ama çok iyi.
Bunu ilk kim keşfedip YouTube'a çıkardıysa ya da bir yerlere yazdıysa teşekkür ederiz.
Müthiş. Allah helal olsun.
Onlara teşekkürlerimizi sunarız.
Biz de bakıp geliyoruz işte böyle.
Dur bakayım gazozun nasılmış?
Hayır zaten şimdi içimiz yanıyor sıcaktan.
He.
Gittin bir de çay söyledin. İyice böyle hararet.
He. Ama çok güzel. Kahvaltıda çay yani.
Neyse çay harareti alır zaten.
Hangi çay o? Akan çay o. Bu çay değil o.
What?
Ay evet. Ay bu bir tartışma konusu.
Bir tostsun. Bir diyorsun öyleyim, bir diyorsun böyleyim. Bir diyorsun çıtırım, bir diyorsun ama içim yumuşak. Çok ikiyüzlü bir... Sen çok... Perfect.